Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Car dealership Tycoon oynuyoruz. Şöyle ben birazcık burada birazcık oynadım. Şöyle yaptım. Ulan bu da niye bari? Neyse arkadaşlar. <laughs> Gelin birazcık 2 milyona doğru yol alalım. <clears throat> Car dealership Tycoon'dan ilk videom olduğu için kalitesiz olabilir. O yüzden şüphe etmeyin yani. Nerede ya Dodge? Yeni araba mı? Aman arkadaşlar ben buradan arabamı alıyorum. Ha şu. Aldım arkadaşlar. Böyle mis. Gelmeyecek. Neyse arkadaşlar, 1 milyon 100 yapalım yeter bize. Nerede şu Mustang? Canım Mustang'im. Aha güzelim araba. Bunun sesi arkadaşlar. Ses iyi neyse. Yarış yapalım hatta sizden. Şöyle şuraya gelelim. Sizden bir drag yarışı yapalım bir tane. Hadi ya bir kişiler gelsin de mis gibi oyun oynayalım. Şöyle oyunumuzu da verdik. Hadi ya gelin. Gelin şöyle bir yarış yapalım mis gibi. Lan hadi gelin ya. Neyse arkadaşlar. Bir kişi yapalım. En azından para kazanırız. Yalnız arabanın içi de güzelmiş ha. Ford Mustang 2024. Güzel.
Şimdi yarışımız bitsin. Şöyle hatta bitti bile. 6250 TL. Hadi lan. Olmadı. Neyse. Şöyle güzel bir araba alalım. Mesela bende Bugatti vardı. Nerede benim Bugatti'm? Lan Bugatti nerede? Burada değil. Heh, buradaymış. Bu arada Forzi'ye sen ne ara bu Bugatti'yi geldin? Sen kötü olurduk. Nasıl
Arkadaşlar
Sizin
görüşmek.